Günaydın hanımlar. Ne oldu? Niye yüzünüz asık?
Gene haberlere çıkmışsın.
Nasıl?
Adalet Sarayı dün dikkat çekici bir davaya ev sahibi oldu. Avukat Zeynep Göksu tahliye olacağı gün iftiraya uğrayan müvekkili Mehdi Karaca'yı başarılı savunmasıyla cezadan kurtardı.
Olay günü cezaevindeki kameraların bozuk olması sebebiyle davanın seyri ağırlıklı olarak tanık beyanları üzerine işlemekteydi.
Cezaevinde yaralamakla suçlandığı Bekir İşçil'in hayatını kaybetmesiyle cinayetle yargılanmaya başlayan Mehdi Karaca'nın yıllarca ceza alması bekleniyordu. Tanığın son anda ifadesini değiştirip suçu üstlenmesiyle davanın seyri değişti. Mehdi Karaca'nın avukatı Zeynep Göksu ise başarılı savunmasıyla dikkat çekti.
Davanın asıl ilgi çekici yanı ise avukat Zeynep Göksu'nun yakın zaman önce Mehdi Karaca'yı şikayet ederek tutuklatan kişi olmasıydı. Veysi abi, insan niye eski eşini savunsun ki? Sanırım bunlar hala görüşüyorlar.
Mehdi Karaca eski eşi Zeynep Göksu'yu kaçırarak gündeme oturmuş, Zeynep Göksu yurt çapında aranarak bulunmuştu. Zeynep Göksu'nun tutuklattığı eski kocası Mehdi Karaca'nın tahliyesinde oynadığı etkin rol adliye koridorlarında şaşkınlıkla karşılandı.
İnanmıyorum. Ay biz Mehdi, Barış, üçümüz aynı karedeyiz ya. Yok, bitmeyecek bu.
Yani iki avukat bir suçlu olunca aynı kareye denk düşmüşsünüz.
Uf, sürekli aynı şeyleri yaşıyorum. Şirkettekiler de görmüştür bunu şimdi. Yani Barış'ın dayısı, ablası falan. Ayrıca Savaş'ın davaya dahil olduğunu bilmiyor.
Aa! Kızım, Savaş Bey oğlum da mı bu davayla ilgilendi ya? Aman bu Özlem Nefret valla çamlarını ot tıkar ya.
Bak kızım, en azından iyi avukat diye bahsetmişler.
He.
Buraya da çıkmış. Bak.
Bu kız kendini kaçıran adamın avukatlığını yaptı, doğru mu? Yani bu kadarı da.
Acaba çok mu yufka yürekli he?
Dayı bak, sen de artık savunamıyorsun pırlantan Zeynep'i. Yani bu olay tam patolojik bir vaka, bilmem farkında mısınız? Tamam, bu kız öyle bir ortamda, o ailenin içinde yetişmiş biri olarak belki bu savunmayı yapabilir, şaşırmıyorum. Ama sizin bu fotoğrafta ne işiniz var? Gerçekten ona çok şaşırıyorum.
Ben de davanın içindeyim abla. Zeynep'e yardım ettim. Gidip oraya mahkemeyi izlemek istedim. Barış da sağ olsun beni adliyeye götürmek için geldi, tamam mı?
Ya bu kızın bu aileyi nasıl etkilediğini görüyor musunuz? Biz şimdi de bu kızın saplantılı eski kocasını savunuyoruz, öyle mi? Ya bak, bizim ailemizin bir adı var. Yani sizin bu fotoğrafta olmanız demek o ad demek, şirketimiz demek. Yani bu karede olmayı nasıl göze alıyorsunuz ben anlamıyorum.
Ablacığım, birincisi Mehdi'yi bizim şirketimiz savunmalı. Tamam mı? İkincisi de sen avukat değil hakim olmalıymışsın. Vallahi bu konuda daha iyisin bak.
Ben çıkıyorum.